Herkese merhaba. ArtVarInfo kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy S20 FE'nizde otomatik parlaklık çalışmıyorsa ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle telefonunuzu açmanızı ve ardından doğrudan sistem ayarlarına girmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi aşağıya kaydırıp ekran bölümünü görene kadar devam edin ve adaptif parlaklığı devre dışı bırakıp tekrar etkinleştirin. Sadece bu seçeneği hızlıca yenileyin. Şimdi çalışması gerekiyor. Çünkü kutuyu ve seçeneği sıfırlamış oluyorsunuz. Ama hala çalışmıyorsa örneğin burada olduğu gibi bir mikrofiber bez almanız gerekiyor. Başka hiçbir malzeme kullanmayın. Sadece mümkün olduğunca yumuşak bir bez kullanın ve buradaki kamerayı silin. Burada gördüğünüz gibi nokta şeklindeki kamerayı bezinizle silin. Bu sorunu çözmeli çünkü muhtemelen sadece kirlenmiştir ve en iyi çözüm onu temizlemektir. Şimdi tekrar buraya gelin ve uyarlanabilir parlaklığı etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Şimdi sorunsuz bir şekilde çalışması gerekiyor ama hala çalışmıyorsa telefonunuzda bulunan ekran koruyucusunu çıkarmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bende ekran koruyucu yok ama sizde varsa ve ekran koruyucu örneğin yansımayı önleyici ya da suya dayanıklı gibi bir şeyse onu çıkarın. Aslında bu kameranız ve ışık sensörünüze çakışabilir. Evet, bir şekilde çakışabilir ve özellikle de bu telefon bugün itibariyle neredeyse 5 yaşında olduğunda, yani durum bu. Ama hala çalışmıyorsa telefonu yenilemeyi tavsiye ederim. Telefonu yenilemek için sadece bu telefonu yeniden başlatalım. Güç menüsünü görebilmek için ses kısma tuşunu ve güç tuşunu basılı tutmanız gerekiyor. Yeniden başlata dokunun ve telefonu tekrar başlatın. Şimdi telefonumuzun tamamen yeniden başladığını kendi gözlerimizle görene kadar sabırla beklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu işlem biraz zaman alıyor. Çünkü elimizdeki bu cihaz oldukça eski bir model. Yeniden başlatma işlemi sırasında ekranın kararıp tekrar açılmasını, ardından işletim sisteminin yüklenmesini ve ana ekranın tamamen görünür hale gelmesini beklemeliyiz. Bu bekleme süresi cihazın donanım yaşı ve yazılımının optimize edilme durumu gibi faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Özellikle eski telefonlarda sistem dosyalarının kontrol edilmesi ve gerekli servislerin başlatılması daha uzun sürebilir. Bu nedenle Acele etmeden cihazın tüm fonksiyonlarının eksiksiz bir şekilde geri gelmesini beklemek en doğrusudur. Telefonun tamamen kullanıma hazır hale geldiğinden emin olana kadar herhangi bir tuşa basmaktan veya işlemi kesintiye uğratmaktan kaçınmalıyız. Bu sabırlı bekleyişin sonunda telefonumuzun sorunsuz bir şekilde yeniden başladığını ve tekrar kullanıma hazır olduğunu göreceğiz. Endişelenmeyin. Uygulamaların optimize edilmesi tamamen normal. Bu işlem dediğim gibi telefonunuzdaki sensörleri yenilemeli ve evet, orada olabilecek hatalardan kurtulmalısınız. Şimdi gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı. Şimdi sistem ayarlarına girelim. Tekrar geri dönün. Buradan aşağı kaydırıp ekrana gelin. Bu seçeneği etkinleştirin ve bununla biraz deneme yapın. Eğer bu işe yaramazsa bu ayarların ana menüsüne geri dönün ve buradan yazılım güncellemesine kadar aşağı kaydırın, indire dokunun, yükleyin ve burada gördüğünüz gibi A mevcut değil. Yani evet, ama eğer telefonunuzda herhangi bir güncelleme varsa mutlaka yapın. Telefonunuzu güncelleyin. Hatalarınızın düzelmiş olması gerekir. Peki neden böyle? Bazen Samsung bu telefon eski olsa bile telefonunuz için bazı güncellemeler yayınlar ve bu da sıkça karşılaşılan bazı hataları düzeltebilir. Evet, bu bir güvenlik yaması olabilir tabii ki ama eğer bir güvenlik yaması ya da hata düzeltme yaması değilse yine de hemen indirin ve bu video için bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videonun altına beğeni bırakmayı düşünün. Bu bizim için çok önemli. Eğer bu video ile ilgili sorularınız veya çekinceleriniz varsa bunları da yorumlarda bana bildirin. Ve dediğim gibi umarım size yardımcı olmuştur ve iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bu kadar.